Abi aşağıda?
Abi ben bende yok şu an. Alt taraf siyah. Ee, simsiyah.
E, Şuraya basınca ne oluyor mesela? Hı, tamam, okey, hiçbir şey olmuyor.
Biz, biz bir şey alamıyoruz.
Ee,
Hiçbir anlamı yok yani.
<laughs> Evet, mantıken.
o zaman Elçi sana teşekkür ediyoruz. Ee,
Aynen, beni at, ister al. Öpüyorum.
Ha, mantıklı.
estağfurullah. Ben atamıyorum galiba. Atabiliyor muyum seni?
Aa, Sarp.
<laughs> Efendim.
Ben yalnız ben Sarp, Sarp'ı da atamıyorum. Ee, kimse atamıyorum ben şu an seni. Senin kendin çıkman lazım.
Aa, sende bir gariplik var e, bence Anıl İlter ha?
Nasıl çıkılır?
Öyle mi dersin Sarp Bozkurt? Bak sence bende mi yani şu an?
Bence öyle olduğunu düşünüyorum.
Sare demiş ki biz WhatsApp'tan konuşuruz demiş.
Ya WhatsApp'tan konuşmakla konumuzun bir alakası olduğunu zannetmiyorum.
Arapça biliyor musunuz?
Arapça no.
Ee, hayır.
<laughs> Ne no'ya mı güldün?
Evet, Arapça biliyor musunuz?
<laughs> No.
Sustento falan <laughs> saçma sapan. Başka bir dilde. Hayır falan. <laughs>
Bildiğimi yani zannetmiyorum.
Ah, Anıl falan. Tamam, deniyor. Beni at.
Ee, ben yapamıyorum.
Anıl, Anıl bir şeyler deniyor. Evet.
Ee, Elçi senin kendin çıkman gerekiyor.
Tamam, hadi bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz, öpüyoruz. Canım. <laughs>
<laughs>
Bye bye. Şey kortizon bana biraz şey yaptı da dokundu. O yüzden.
Ee, kortizonun e,